Siker atar bakar birden tüm kinciler ama incitmeden asla. Amma
Biraz güzel biraz ucube, israfsın buna gelen yorumlara şuku ve nick altı risk aldık, hepsi bizi free ve piç sandı her sikerttiğimiz kişi biraz daha insancıl. Ama soyunur mu pampiş, yaza çok var. Altı harflere karşı bacak omza. Tek suçun be beşinci nesil yazarı olmak. Elinde peçete değil iste şimdi biberonla. Baykuş gibi gecelerdeyiz. Her liseliği sikiştirdik dedelerle. Biz işin piri olduk, gizlenme ampulü yak. Bak yarın olur istersek.
Am günü ya.
Neyse ne sorduk mu canım, senin am dediklerin bize korkunçlu karı. Oldukça zayıf bu başlıkta toparlanman, çünkü etikinin vuruşu top ağlarda.
Bak kardeşim.
Benim adım Undercat Live.
Yanımdaki adam Uğur Eren ve Sadrazam'ın sol taşağı.
Getirdi bizi gaza.
İnci siker atar bakar birden tüm kinciler ama incitmeden asla dökülür inciler. İnci siker atar bakar birden tüm kinciler ama incitmeden asla dökülür inciler. Haklısın pampa, et bunu rezerve. Nedense son halin hep rezalet. Göstermem sana nezaket, yüzüne karşı bing bang felaket. Troll gibisin bak, Illuminati sonucusun ahbap. Peçeteye zam geldi. İşler kesat, fake ilişki yapıp tatmin ol ve kendinle yat. İnsanlığa lanet oku ama adam olma tap ama. Şukumu ver bana çoğunuz top ama. Altı harfliler beyler sığınaklara. Ha ha. İnci siker, ekşiciler, hamileler, vay sizi ibneler.
İbneler.
İnci siker atar bakar birden tüm kinciler ama incitmeden asla dökülür inciler. İnci siker atar bakar birden tüm kinciler ama incitmeden asla dökülür inciler. İnci siker atar bakar birden tüm kinciler ama incitmeden asla dökülür inciler. İnci siker atar bakar birden tüm kinciler ama incitmeden asla dökülür inciler.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ay! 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 Ölü kedi! Ölü kedi! Lan! Senin kafanı kırarım ha burada.